Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Video içeriği nasıl üretilir bunu size anlatacağım arkadaşlar. İlk önce şunu söyleyeyim. Video içeriği üretmeniz için izlenecek konular bulmanız lazım. Mesela benim kanalım ne hakkında arkadaşlar? Eğitim hakkında, değil mi? Eğitim hakkında olduğu için ben genellikle eğitim videoları çekiyorum. Yani sonuçta eğitim kanalıyım. Ben ne yapıyorum? Bakın arkadaşlar, telefonumda notlar tarafına arkadaşlar ben ne yazıyorum biliyor musunuz? Gece düşünüyorum ve yarın ne videosu çeksem diye buraya yazıyorum unutmamak için. Ve YouTube kanallarında geziyorum. Acaba hangi içerikler daha fazla izlenmiş, hangi içerikler hiç izlenmemiş. Bunları kontrol ediyorum. Sonra buradaki notlar kısmına ben o videoları yazıp yarın da ertesi günde videoları çekiyorum. Size şunun için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ekran kaydeden programları çekmiştik. Gördüğünüz gibi 221 görüntülenme var. Bunun için çok teşekkür ederim. Hemen daha bir günde oldu bu. Onun için çok mutluyum. Evet, tekrardan dediğim gibi siz de bak bunu yapın. Bunu size tavsiye ediyorum. Telefonunuza yazın. Unutmamak için ne şeyleri çeksem diye videoları. Ben nasıl yapıyorum? Mesela YouTube'a geliyorum. Bakın YouTube ana sayfaya geliyorum mesela. Buraya yazıyorum. YouTube eğitim yazıyorum mesela. Eğitim yazıyorum. Ve bakın ben burada geziyorum arkadaşlar. Bu sayfalarda geziyorum ben. Ve buradan aklıma yatan güzel videoları veya herhangi eğitim şeylerini ben de kendi kanalıma yapmaya çalışıyorum. Mesela buradan inceliyorum. Acaba ben de böyle videolar çekebilir miyim falan diye. Sonra mesela aklıma geliyor, mesela yazıyorum, mesela ben banner yapımı diyorum. Buraya hemen nota kaydediyorum. Sonra böyle bayağı bir bakıyorum, inceliyorum arkadaşlar. Mesela izlenmelere bakıyorum buradan. Ne kadar izlenmiş, ne kadar izlenmemiş. Bunu işte şey yapıyorum. Bir de size bir şey göstereceğim. Mesela benim bir tane kullandığım bir uygulama var. Chrome'un. O ne arkadaşlar biliyor musunuz? Şu işe yarıyor. Şimdi mesela videolarda genellikle bak şu aşağıda şu %100 işaretleri olmaz. Bu bir uygulama sayesinde oluyor. Bu uygulamayı da size başka bir videomda anlatacağım arkadaşlar. Bu uygulama ne işe yarıyor biliyor musunuz? Hatta VidQE mi ne öyle bir şey. VidQ mu ne öyle bir şey işte. Onu size anlatacağım. Onu indiriyorsunuz, bakın böyle gözüküyor. Yani görüntülenmeyi daha kolay görebiliyorsunuz falan. Neyse, mesela video içeriği üretme dedik. Ben ne yapmışım mesela bakın.
30 Mart tarihinde yazmışım ki ilk videom YouTube hakkında yazmışım. Mesela bak onun altına ne yazmışım biliyor musunuz? Kendini tanıt, kanal hakkında konuş, eski kanallarından bahset demişim. Ve sonra altına da bakın ne yazmışım arkadaşlar? Atıldı yazmışım. Yani ben internete, yani YouTube'a attığım videoları, yani nota yani buna not ediyorum ya, altına yazıyorum o videoya attıysam atıldı diye. Karışmasın sonra diye. Ben bu taktiği kullanarak ilerliyorum ve bilmiyorum, galiba şu an iyi gidiyor. Videolarımızın izlenmesi, sevdim yani, gerçekten izleniyor. İşte ben bu kanalda ilerlemeye devam edeceğim. Siz de bence bu taktiği yapmalısınız. Video içeriği üretin. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.